Efendim merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim bugün Rifailik serisinin son sohbetini yapacağız.
İnşallah.
Bu bölüm için Seyyid Muhyiddin Ensari Hazretleri'ni anlatacağınızı buyurmuştunuz efendim.
Evet.
Efendim bu bölümü merakla dinliyoruz.
Eyvallah. Efendim, Tarikat-ı Rifaiye hususunda yaptığımız sohbet serisinin son bölümü bu. Allah nasip eder, erenler himmet buyurursa bundan sonra Tarikat-ı Kadiriye sohbetleri serisine başlayacağız. Hak erenler inayet ederse ondan sonra diğer Turuk Aliye hakkındaki sohbet serilerine devam etmeyi düşünüyoruz. Bugün hayat-ı mecazileri hakkında konuşmaya mücasaret edeceğim Zat-ı Akdes ve Şahs-ı Mukaddes, Es-Seyyid Eş-Şeyh Eş-Şerif Cenab-ı Muhiddin el-Ensari El-Erzincani Kaddesallahu sirrehül ali ve nefa'anallah bi cemalihi Efendimiz Hazretleridir ki resmi şerifleri buradadır. Cemali paki görünüyor. İslambol'daki son ekmel Rifai ve Kadiri Şeyhi bizim itikadımıza göre. Efendim bin sekiz yüz doksan yedi yazıyor hüviyet kağıdında Hazretin. Fakat e, Reşat Ekrem Koçu'ya verdiği mülakatta bin sekiz yüz doksan beş olduğunu buyurmuşlar. bin sekiz yüz doksan beş olması fakire de daha doğru geliyor. Ama resmi olarak bin sekiz yüz doksan yedide Erzincan'da Pederi Seyyid Muhammed el-Ensari Hazretlerinin Erzincan'da inşa ettikleri Rifai Dergahı'nda dünyayı teşrif etmişler. Babaları Sultan Seyyid Abdülkadir Geylani'nin oğlu Seyyid Abdülaziz Geylani soyundan Aziziye Seccade Nişini Hüseyin Şerafeddin Bağdadi'nin mahdumu Muhammed el-Ensari Hazretleri, valideleri de Erzincan eşrafından Seyyide ve Şerife Vesile Valide, Fatime Vesile. Efendim, Hazret Anneden babadan hırkalı, taçlı doğanlardan. Zaten ekmel zevat öyledir. Sonradan değil, anadan doğma. Onlar bu, bu aleme tenezzül ederler, tenezzülen gelirler. Hazreti Muhyiddin de böyle. Mahlas-ı şerifleri Muhyi'dir. Onun için konuşma arasında Hazreti Muhyi de diyebilirim. Yani Hazreti kastediyoruz. Efendim, çocuklukları da tüm ekmel zevat gibi harikuladeliklerle dolu bir zat. Mesela Erzincan'daki dergahlarında daha işte yeni konuşmaya başladıkları zaman Hazret annecağızı ekmek veriyor. İşte arasına katık neyse koyuyor. Hazret de dergahın bahçesinde merdivenlerde otururken mahallenin enikleri toplanıyor. Küçük köpek yavrucukları etrafına toplanıyor. Hazret onları besliyor. Ekmek bitiyor. İçeriye sesleniyor. Kız anami, enikler geldi, ekmek bitti. Ekmek ver. O gelen ekmeği de dağıtıyor. Veya Vesile Sultan süt veriyor Hazrete içsin diye. O alıyor sütü. Bahçede gene merdivenlerde oturup içerken yılanlar toplanıyor başına. Efendim, bilenler diyeceklerdir ki efendim yılanlar süt içmez. Bu bir şehir efsanesidir. Evet, yılanlar süt içmezmiş. Ve lakin Hazreti insan ikram ederse içer. Her şey senin akla karayı, samanla sapı birbirinden ayırdığın akılla olaydı. Oho! Şu kadarcık bir cevherden karşımda böyle insan heyetinde olmazdın. Veya bu dünya direksiz durmazdı havada. Neyse. Velhasıl sütü koyuyor. Yılanlar sütün başına üşüşüyorlar. O kadar yılan, Hazret korkmuyor. Ee, Rifai aslanı. Süt bitiyor, bağırıyor içeri. Kız anami, yılanlar geldi, sütü içti, süt bitti, süt ver. Haydi valide gene süt getiriyor, onları gene besliyor filan. Yani hayvan haşerat bile efendim Hazrete müştak. Nitekim Ehl-i Beyt soyundan oldukları için hem neseben hem haseben Ehl-i Beyt evladıdır. Yani kandan Babası şeyh, babasının babası şeyh, onun babası şeyh, onun babasının babası şeyh. Elimizde nesep şeceresi var Hazretin. Ta Hazreti İmam Hüseyin ve İmam Hasan Efendimiz'e kadar mübarek soyu çıkıyor. Yani D N A'sı Hazreti Betül'ün, Hazreti Zehra'nın, Hayder'in evladı. Hüseyin-i Kerbela'nın evladı. Has, e, haseben de tarikaten onların yoluna sülûk etmiş, oraya intisap etmiş, manen de onların evladı. Binaenaleyh zahir batın Alevi, zahir batın Haseni ve Hüseyni bir zat. Netekim kendileri e, mektup yazdıkları zaman birine e, şöyle imza atarlar. Rifai Kıtmiri Muhyiddin. Estağfurullah azim. O Rifai Sultanıdır da öyle mahviyet sahibidir. Rifai Kıtmiri Muhyiddin diye imza atar. Bu mektuplar fakirde mevcut. Fakat tarikatle alakalı bir e, belgeye, bir icazete, bir şeye imza atacaksa eğer, orada şu ünvan ile imza atar, onu okuyayım. Enel fakir, hadimü's seccadetil kadiriyeti ve rifaiye, enel hasebün neseb, haseben ve neseben ben, min nesli evladı Resul, Resulullah'ın evladının neslindenim. Es-Seyyid Eşşeyh Muhiddin, El-Haseni, El-Hüseyni, El-Ensari, Kariye-i İslam Bol Kasımpaşa, Zaviye-i Ayni Ali Baba. Bazen bu El-Ensari'nin sonuna umumiyetle El-Erzincani'yi de ekler, doğduğu yeri yazar Hazret. Efendim, e, ilk tahsilini, zahiri ilk tahsilini Kasımpaşa Mektebi'nde yapmışlar. Ondan sonra Soğuk Çeşme Askeri Rüştiyesi'ne devam etmişler. Yani ortaokul o zaman Rüştiye, ortaokul karşılığı. Sonra Kuleli Askeri İdadisi, Kuleli Lisesi'ne gitmişler. Oradan mezun olmuşlar. bin dokuz yüz on dörtte Harbiye Mektebi'nden piyade zabiti olarak mezun olmuşlar. Birinci Cihan Harbi'nde yirmi ikinci Kolordu'da elli üçüncü ve elli dördüncü fırkalarda bulunmuşlar. Gazze müdafasında ikinci Gazze Meydan Muharebesi'nde bulunmuşlar. Efendim, mütarekeden sonra ordu dağılmış. bin dokuz yüz on sekizde Konya'ya gitmişler.
Kendi müracaatları üzere Konya Maarif Müdürlüğü tarafından Akşehir İdadisi'nde, yani Akşehir Lisesi'ne muallim tayin edilmişler. İtalyanların işgali altında bulunan Akşehir'de arkadaşlarıyla Müdafaa Hukuk Cemiyeti Akşehir Şubesi'ni kurmuşlar. Anadolu'da ordu kademeleri yeniden kurulunca ordu hizmetine tekrar katılmışlar. Konya Kolordusu'na verilmişler o vakit. Milli mücadelenin de muhtelif cephelerinde bulunmuşlar. Yararlılıkları görüldüğü için çok taltif edilmişler. Birkaç defa harpte yaralanmışlar. Efendim, yaraları kapanınca tekrar cepheye gitmişler. bin dokuz yüz yirmi sekizde hukuk fakültesinden mezun olmuşlar. Beş sene hakimlik yapmışlar. Efendim, Osmanlı madalyaları, kumandan takdirnamelerinin yanı sıra Dumlupınar muharebelerindeki fedakarlıkları dolayısıyla Büyük Millet Meclisi kararı ile beş yüz liralık nakdi mükafat ve kırmızı kordelalı İstiklal Madalyası kendilerine verilmiş. bin dokuz yüz elli üçte kendi arzularıyla emekliliklerini istemişlerdir askerlikten. Ee, Milli Müdafaa Vekaleti, şimdiki Milli Savunma Bakanlığı tarafından takdirname kendilerine verilerek emekli edilmişler. Hazretin zahiri tahsili, biyografisi meselesi bu. Fakat manevi tahsili evvel emirde babası Seyyid Muhammed el-Ensari Hazretlerinden. Efendim, e, babası dedeye, meydancı dedeye şehzadeyi, Hazreti Muhyi'yi teslim ederken buyuruyorlar ki dede, bu şeyhimizin oğludur, şehzademizdir, seyyid evladıdır diye eğer hizmette buna iltimas edersen kalbini kırarım. Zaten onlar e, kalbini kırarım dedi mi artık yani kafanı kırarımdan beter bir şeydir o. Hazretin de Cenab-ı Muhiddin'in de efendim e, bantlarda sesi vardır, bir şeye kızdığı zaman Hazret öyle buyurur. Bak kalbinizi kırarım. Kalbinizi kırarım demek yani canınızı okurum demektir aslında Türkçesi de. O kadar nazenin, o kadar zarafet sahibi kimseler ki bu aile, efendim kalbini kırarım. En, en e, büyük tehdidi bu. Efendim kalbini kırarım demiş sakın buna iltimas edersen. Bunu eğer hizmette kusur ederse döveceksin. Şehzadesi için, Muhyiddin Ensari Hazretleri için söylüyor. Muhyiddin Ensari Hazretleri eğer Bağdat'ta kalsaydı babası Hazreti Abdülkadir'in Aziziye seccadesinde oturacaktı. Asitane şeyhi olacak.
Efendim. Gözünün yaşına bakmayacaksın. Çocuktur diye acımayacaksın. En ağır hizmetlerden başlatacaksın. Helal yıkamaktan. Helal yıkayacak, bahçeye bakacak, paşmağa bakacak. En ağır hizmetleri. Dergahın en alt kademesindeki hizmetten en üst hizmete kadar bunu yetiştireceksin. Dedeye böyle teslim ediyor. Efendim ve Hazret kendileri de öyle buyuruyorlar. Efendim gayet çetin bir terbiyeden geçiyorlar. Fakat yine kendilerine mahsus bir tecelli ile beş yaşındayken, beş yaşındayken Seyyid Muhammed el-Ensari Efendimiz Hazreti Muhyi'ye Rifai Tacı Şerifi tekbir ile giydiriyor. Bunu evvelki sohbetlerimizden dinleyicilerimiz hatırlayacaklar. Pir-i Sani Efendimiz Ahmed İzzeddin As-Sayyad Hazretleri de dört yaşındayken Hazreti Ahmed er Rifai Efendimiz kendisine, değil mi, Tac-ı Şerif tekbirledi ve hilafet vermişti. Aynı bu manaya mukabil olarak Hazreti Muhyiddin'e de tarikat erkanına göre, tarikatın şeriatına göre normal şartlarda olmayacak bir şekilde e, Tac-ı Şerif tekbirliyorlar. Fakat bu ona hilafet verdiği manasına gelmiyor. Emir öyle, manevi emir öyle. Hazreti Pir Efendimiz, Cenab-ı Ahmed Rifai Hazretleri Hazreti Muhyiddin'i meydanında başında taçla görmek istiyor beş yaşında. Efendim, bu istisnai bir vaziyettir. Neden peki taç giyen adama hilafet vermiyor? Sonra yol olur o. Yol olur. Aşiret reisliği gibi o Muhyiddin'di, o Muhammed el-Ensari'ydi bakmaz herif de kendisini de onlarla kıyas eder. Gider kendi oğluna, kendi yeğenine bilmem neye böyle çocuk yaşta erenlerin tacını giydirir. Ondan sonra Efendi Hazretleri de böyle yapmıştı diye onu kendine yol yapar. Böyle bir vebalden bazı zuhur edebilecek dangalakları muhafaza etmek için ehlullah bu gibi tedbirlere başvurmuştur. Tacı giydiriyor, tekbir ediyor fakat hilafet vermiyor. Halbuki beş yaşında tacı giyen Hazreti Pir Efendimizin ben Muhiddin'i meydanında taçla görmek istiyorum dediği zata verseler o beş yaşında irşad eder herkesi. Efendim e, sabidir, sabi dediğin racul değildir. Recul olmadığı için şeriatte namaza bile imamet edemez. Nasıl? E, siz ne ahmak adamlarsınız be yahu. Hazreti Daniyal aleyhisselam kaç yaşında peygamber oldu? Ha? İmam Rıza Hazretlerinin mahdumu İmam Muhammed Takiyyül Cevad kaç yaşında imamete geçti? Ha efendim biz zaten onların çocuk olarak imamete geçmesini e, bir türlü hazmedemiyoruz.
E sen ahmaksın. Hazreti İsa anasından doğdu konuştu. Onun Allah'ın kelimesi olduğunu kabul etmiyor musun? Ha o peygamberdi, kabul ederim. Bu peygamber değil. İşte senden bizim aramızda böyle bir büyük fark var ki senin tariflerinle bizim tariflerimiz uymuyor. Onun için hiç zorlama kendini. Hazret beş yaşında eğer destur deselerdi alemi irşad ederdi. Ama hizmet, hizmette berdevam. Efendim on altı yaşında efendicazıma söyleyeyim bir nutukları var. Onu size okumak için buraya aldım gibi hatırlıyorum. Ama almamış mıyım? Neyse. Sonra bilahare bulur okurum. Efendicazıma söyleyeyim. yirmi bir yaşında hilafet veriyor babası Seyyid Muhammed el-Ensari Hazretleri. Tabii eski zamanda dergahlar münasip ve müsait olduğu için erbaine sokuyorlar. Yani kırk günlük bir çileye, bir halvete sokuyorlar. Çile kelimesi, çile, çilekeş, de, erbaine giren, kırk günlük halvete giren kimselere çilekeş derler. Çile kelimesi de ebced hesabıyla rıza kelimesiyle aynı sayı değerindedir. kırk gün dergahta, hücrede, burada İstanbul'daki dergahta artık Abdullah Haşimi Efendimiz'i anlatırken arz etmiştim. Muhammed el-Ensari Hazretleri'ni sonra İstanbul'a tayin ediyorlar. İstanbul'da Ayni Ali Baba dergahını nasıl tekrardan inşa ettiği o sohbetimizde mevcut. İşte buradaki dergah uyandıktan sonra bu dergahın içindeki hücrede, meydanın yanında olan derviş hücreleri var. D. Efendim onlardan birinde Hazret kırk gün erbayine giriyor. Şöyle saçları uzun, sakalları uzamış, erbainden çıktığı zaman böyle incecik kalmış bir haliyle fotoğrafı da vardır Hazretin. Efendim, fakat şöyle bir hatırası var. O da bir insan ayağa kalktığında bir karışta böyle tavan yüksekliği bu kadar. Efendim, kollarını da böyle açtığında duvara değecek kadar bir oda. Önü de keza bu kadar. Halvet odalarının ölçüsü azami bu kadardır. Bundan küçüklerini de gördüm fakir. Yani e, bir insan ancak eğilerek içeride durabilir. Böyle halvethaneler de gördüm. Efendim, orada bir Isparta halı var. Şeyh Efendi halvete kendi eliyle sokar dervişi, kendi eliyle çıkartır. Ve halve, halvete derviş soktuğu zaman dervişin halvetteki haline Şeyh Efendi daima murakip olması lazım manen. Yoksa ham yaparlar o dervişi. Orada ham yapacak çok şeyler zahir olur.
Onun için Şeyh Efendi daima dervişi müteyakkız bir şekilde murakip olur. Başka zamanda ruhaniyete murakip olur ama orada sadece ruhaniyetiyle değil, zihniyle de efendim zahiri melekeleriyle de o halvetteki canı murakip olması lazım. Yoksa onu orada ham yaparlar. Efendim pederi ve mürşidi Hazreti Muhammed el-Ensari gelip desturlayıp halvetten çıkaracağı zaman Cenab-ı Muhyi kıyam ediyorlar. Bir bakıyorlar ki o da çilehane başka bir hal almış, buğut değiştirmiş. Evvel ahir cümle enbiya ve evliyanın ruhaniyeti orada hazır olmuş. Ayağının altındaki halıya bakıyor, halının her bir teli ismi Celal çekiyor. İnsan sadası gibi sada geliyor halıdan. Allah, Allah, Allah. Şimdi üstünde durduğu halının her telinden ismi Celal sadası geliyor. Çilehaneye enbiya, evliya hazır olmuş. Hazret bu zevk, bu haşyetle gaş olup bayılıyor. Bayılınca babacağızı Mürşid-i Azizi Hazreti Muhammed el-Ensari oğlunu kucağında çıkartıyor şeyden, çilehaneden. Efendim, çilehaneden babasının kucağında çıkmıştır. Sonra dışarıda ayıltıyorlar. Tekrar fotoğraf çektirmek için Hazret kendine geliyor filan. Onlar ayrı hadise. Ama çok sırlı bir zat. Her şeyini anlatmaz. Hatta ileriki zamanda söyleyeceğim, şimdiden de söyleyeyim. Kapalı kutu. Nitekim öyle buyurmuşlar bu alemden göçmeden evvel. Ben kapalı bir kutuydum, beni açamadınız. Ben de bu halimle göçüp gidiyorum buyurmuşlar. Ee, binaenaleyh daima kendilerini sırlarlar. Dışarıdan bakıldığı zaman işte emekli asker, emekli hakim e, Muhittin Bey, emekli muallim Muhittin Bey. Efendim, aa çok güzel zikir idare eder, çok güzel zikir yaptırır, işte çok güzel bürhan yapar, babası da çok güzel bürhan yapardı filan. E, keramet sahibidir filan, bir kısmı hani kerametine şey yapar. Oo, keramet sahibidir. O kadar ama. O yani seviye bu. Bundan öte Hazreti kahir ekseriyeti etrafındakilerin tanıyamamıştır. Efendim, yirmi üç yaşında Bartın Rifai Dergahı postnişini olarak pederi kendisini tayin ediyor. Bartın'daki dergah kiliseden bozma taş bir binadır. Efendim, Hazret yirmi üç yaşında oranın şeyhi oluyor. bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde pederi ve mürşidi Muhammed el-Ensari Hazretleri göçüyor. O vakit Hazret e, Anadolu'da e, asker olarak muvazzaf.
Şimdi babası göçünce tekkeler bin dokuz yüz yirmi beşte seddolunuyor. bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz otuz dokuza kadar on dört sene Seyyid Muhammed el-Ensari Efendimiz kanunun kendisine verdiği, lütfettiği efendim, e, imkanla harem kısmında oturabiliyor. Tekkelerin son şeyhleri kimse onlar harem kısmında oturabilme hakkına sahiptiler. Fakat evvelki sohbette de arz ettiğim gibi büyük bir fakr-ı zaruret hasıl oluyor. Hatta Aziz Nesin hatıralarında der ki Galip Dede adam matematik bilir, fizik bilir, astronomi bilir, efendim edebiyat bilir, Arapça bilir, Farsça bilir, Kur'an bilir, hadis bilir ve bunları öğretecek kadar, muallimi olacak kadar allame seviyesinde bir zat Galip Dede. Fakat Şeyh Efendi ona bakardı. Yani Muhammed el-Ensari ona bakardı. Mücerretti, dergahta yatar kalkardı. Nihayet dergahta yatacak yerde yok. Şeyh Efendi kendine zor bakıyor zahiren. Ondan sonra Galip Dede diyor bizim eve geldi. Aziz Nesin anlatıyor. İş arıyor. Cumhuriyet'in o dönemlerinde yaşayan tekke bakiyesi kimselerin yaşadıkları hayata bir misal bu. Küçük bir misal. Bunun daha ağırları da var. Fabrikada, bir kereste fabrikasında hammallık buldu. Bakın bu kadar müktesebatı, bu kadar ilmi, bu kadar irfanı olan ve bütün ömrü böyle bir hayatla geçen bir zat, karnını doyurmak için, etrafa muhtaç olmamak için, çünkü onun tahsil ettiği şeyler artık o gün muteber değil. Tukaka şeyler o gün. Binaenaleyh hammal oluyor, hammal ve yaşlı bir zat. Kereste hammallığı yapıyor. Akşam diyor bize gel, gel, gelip yatardı bazen. Annem ona diyor sofada yer yatağı kurardı. Bir gün ben gece tuvalete kalktım. Baktım Galip amcanın ayakları yorgandan dışarı çıkmış. Bir baktım ki bütün ayakları şişmiş, yara bere içinde olmuş. Efendim o nazik eller şişmiş, hepsi nasır olmuş, yara olmuş. O hali hiç unutamam diyor Aziz Nesin. O da çok dert etmiş o meseleyi. İşte böyle bir zamanda Muhammed el-Ensari Hazretleri de efendim ne iş yapacak, nasıl geçinecek?
İşte Büyük Mahdumu Seyyid Abdülaziz Efendi Hazretleri yardım ediyor, çalışıyor, anlattığım meseleler hasıl oluyor. Efendim oradan biraz işte elde avuçta ne varsa onu satıyorlar, savuyorlar. Efendicağızıma söyleyeyim. Efendi babam maaşını aldığı gibi kendisini askeriyedeki yiyecek neyse karavana ondan, ondan sonra bütün maaşı babasına gönderiyor İstanbul'a. Öyle geçiniyorlar. bin dokuz yüz otuz dokuzda Efendi Hazretleri göçünce dergahı vakıflar, Muhammed el-Ensari Hazretleri'nin kendi bizzat eliyle yaptığı dergahı vakıflar çöküyor üstüne. Çökünce dergahın odalarını ve meydan kısmını da oda şeklinde bölüp kiraya veriyor. Kiraya veriyor. Kiraya verin. Efendi çünkü Efendi, Efendi Hazretleri, Muhyiddin Ensari Hazretleri şeyde, Anadolu'da o zaman vazifeli asker. İstanbul'da bunlar oluyor. Anneler, e, Abdülaziz Efendi'nin küçük bir dairesi var yengenin. O, orada biraz kalıyorlar. Odada kalıyorlar filan. Yani perişanlık. Perişanlık. Efendi babanın gönderdiği mangırla geçiniyorlar. O askerlik yapıyor, parayı alıyor, gönderiyor, onlar geçiniyorlar. Böyle bir vaziyet. Bunlar Muhammed Mustafa Ali el Murtaza'nın evladı. Ehli Beyt'in katışıksız süzme evlatları yani. Hem neseben hem haseben. Efendim, fakat bunlara reva görülen, hiç de şaşırmıyoruz. Neden? Çünkü Ehli Beyt'e ve onların evladına hiç rahat yüzü zahir olmamıştır dünya hayatında. Hakiki seyyidler ve seyitliğini yaşayan seyitlere hiçbir zaman dünyada rahat yüzü olmamıştır. Acayip bir tecellidir. Ve yine onlara mahsus bir tecellidir ki hiç şikayet etmemişlerdir, ah etmemişlerdir, of etmemişlerdir. Biz de Muhammed'in evladıydık da niye bize bunlar reva görüldü dememişlerdir. Bilakis ecdadı izamının hayatına bakarak hep onların derdine gözyaşı dökmüşlerdir. Hiç kendileri için gam çekmemişlerdir. Böyle asil, böyle necip bir zümredir bunlar.